Logo CRM 2.63 versiyonu ile birlikte firmalar ve kişiler altında toplu satış temsilcisi güncelleme işlemi yapılabilmektedir. Bunun için öncelikle tanımlar menüsü altından güvenlik ve kullanıcı erişim haklarına giriş yapabilirsiniz. Arama bölümünde temsilci kelimesini arattığınız zaman kullanıcı bazında firmalar ve kişiler için ayrı ayrı toplu satış temsilcisi güncellemesi yapabilir parametrelerini görebilirsiniz. İzinli kolonu üzerinde herhangi bir kullanıcı için izin verebilir ya da izni kaldırabilirsiniz. Gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra bölümler altından firmalara giriş yapıyoruz. Örneğimizde ilk 4 firmamız için demo temsilci 1 şeklinde bir atamamız var. Bunları farklı bir temsilci olarak değiştirelim. İlgili firmalarımı işaretliyorum ve işlemler kısmından satış temsilcisi toplu güncelleme menüsüne giriş yapıyorum. Açılan ekranda bir uyarı yer alacak. Mevcut kayıtları farklı kullanıcıların kullanmadığını ve değişiklik yapmadığını sağlamış olmamız gerekiyor. Gerekli şartlar sağlandıysa ileriye basıp atama yapmak istediğimiz temsilciyi seçiyoruz. Tekrar ileriye bastığımızda işaretlemiş olduğum firmalara bağlı kişileri görüntülüyorum. Dilerseniz kişiler içerisinden seçim yapabilir, dilerseniz doğrudan ileri butonunu kullanabilirsiniz. Eğer firmalar ve kişilerde aynı temsilciler atanacaksa kişilerimi de işaretleyip daha sonra ileri butonuna basıyorum. Açılan ekranda işlem tamamlandığında atanacak olan temsilciyi görüntüleyebilirim. Tamama bastığımda işlem başlayacak ve işlem tamamlandığında güncelleme tamamlandı şeklinde mesajı görüntülemiş olacağım. Aynı zamanda satış temsilcisi kolonunda da atanmış olan temsilciyi görebilirim. Herhangi bir firmanın içerisine giriş yaptığınız zaman ilişkili kayıtlarda ilişkili kişiler ve yetkililer şeklinde yetkili ve ilişkili kişileri tuttuğumuz tabları görebilirsiniz. Bunlar da temsilci güncelleme işleminde görmüş olduğumuz kişiler aslında. Daha sonra kişiler menüsüne giriş yapıyoruz. Kişilerde de firmalardaki gibi toplu değişiklik yapabiliriz. Firmadan bağımsız olarak iki tane kişiyi işaretliyorum. Satış temsilcisi kolonlarını kontrol ettim ve işlemlerden yine toplu satış temsilcisi güncellemeye giriş yaptım. Yine kayıtların kullanılmadığından emin olup ileriye basıyorum ve temsilcimi seçiyorum. Tekrar ileriye bastığımda atama yapılacak temsilciyi gördüm ve işlemi başlattım. İşlem tamamlandı ve satış temsilcisi kolonu içerisinde de atama yaptığım temsilciyi görüntüleyebiliyorum.